Gün oluyor iyi, gün oluyor kötü. Ha, bu balıkçılıktır. Hava şartlarına bağlıdır. Hava iyi olunca da pazarda işler düşük oluyor. Çünkü niye? Hava iyi. Balık gitmiyor. Hava soğuk olunca pazarda işler oluyor. Bu sefer ne oluyor? Bu yerinde pahalı oluyor.
Hamdolsun bu sene iyi. Balıkçılık var. Palamut az oldu ama ondan sonra Çinekop falan hamsi şu an İğneada tarafından Karadeniz hamsicilik başladı. Yani güzel, bereketli. Balıkçılık bir zevk olduğu için insanlar aile hafta sonu bir araya toplanıyor. Hafta sonu satış daha çok oluyor. Ama şu an hafta sonu yok. %40 düşüş o yani.
Saat gece 12'de geliyoruz buraya. Balıklar gelmeye başlıyor yavaştan. Bizim motorlarımız var, bizim adımıza çalışan. Bir yandan indiriyoruz balıkları, bir yandan satıyoruz. Satışlar iyi Allah'a şükür. Yine de pandemiden dolayı biraz azaltıyor satışlar ama iyi yani.
Ver 200, 225 lira ver. Ya var işte adam deli para ya.
Balıkçı dediğin adam balığın anatomisini bilmesi lazım. Nasıl ürer, nerede ürer, kaç yumurta bırakır, hangi balık tarafından avlanır, nasıl avlanır. Bunların hepsini balıkçı sektörü bilmesi lazım. Balıkçılara söyleyeceğim tek şey aldatan bizden değildir. Sen vatandaşı aldatmayacaksın. Burada da doğal olarak aldanmayacaksın.